Arkadaşlar şu an Minecraft deyince aklıma gelen yerdeyim. Şuna bakın. Arkadaki müzik şaka mı? Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya çalışıyorum. Oha! Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyuna bir şey oldu. Bu nasıl Minecraft arkadaşlar? Nam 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 nam. Sesini duyayım daha iyi. İşte bir tane tahta kazma yapacağız. Ondan sonra taş şey yapacağız. Taşlara geçeceğiz. Taş devri, taş devri. Allah. Aa, ben şimdiden korkuyorum. Aa, bu ne? Yaşam var. Ne var tutsam? Tek tek mi kalırdı? Heh. Tamam, yer çekim modu yokmuş lan bizde. Aa, burası köy. Burası mini köy. <gasps> Oha. Ha, bunlar yünmüş. Ben bunu obsidyen sandım ya. Aslında yine de şey yapabilirim. Ekmek. Oha, bu. Herobrine. Arkadaşlar hayatımdaki Minecraft yaşıyorum. Aa, dur bekle. Bekle be. Senden bunu alacağım. Bu ne işe yarıyor? What a deal. Ne demek ki bu? Ya sana mı tıkladım? Bir şey yaptım. İnvanterde bir... Abi ne yaptım ben? Aman. Oha, bu güzel, ekmek ekmektir. Yanında buğdaylar da var. <coughs> Bunları da alacağım. Ya. Bu ne? Hayır. Hayır. Siz nesiniz böyle? Hayır. Boss fight yapıyorum. Ya çok güçlüler. Oha oha, bunlar istediği yere götürüyor beni. Ben oradan nasıl gideceğim? Böyle ben şunu yapacağım. Bir tane hemen tekne craft diyoruz. Tabii tekne nasıl yapılıyor ben bilmiyorum ki. Tekne burada vardır. Hah tamam, nasıl yapılıyor? Aa, çok kolaymış tekne ya. Ben de böyle iki tane çubuk, kürek falan. Ha, Bedrock'tayız değil mi? Ben Java oynuyorum, Java daha iyi. Ama inşallah çarpınca hiç yıkılmıyordur ya.
Tamam, macera bizi bekleyecek. Denizin yansıması yüzünden ben bunları böyle bir yerde kalıyor sanıyorum ama altı bambaşka. Oha! Allah! Bu ne? Ejderha! Su ejderhası! Su ejderhası! Kaç! Kaç! Bot biraz daha hızlı gidebilirsin aslında ya. Allah! Allah! Ben yapacağım işi ya. Ne yapacağım ki ben? Başka ne yapabilirim ki? Etrafta creeper'lar doğmaya başladı ya. Sen böyle bakma. Oo! Oo! Ayı. Hadi ayı. Yes! Ne çıktı? <gasps> İki tane bundan mı çıktı? Doğru ya, ben onları en baştan aldım. Ben niye bunlarla saldırmıyorum ya? Ben ezik miyim? 9 vuran şeyle saldırmıyorum, gidip neyle mi gidiyor? Oha, ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne burası? Deniz evi. Deniz evi olarak kaydedeyim burayı. Neye basınca? Evet! Ve yandan map açıldı. Ve bu ne? Tripa, tropa, tralla, lira, tung tung, sahur, Allah, Allah. Ne oldu zaten? Creeper nasıl bunu bu ağacı? Oha, benim yarım kalp canım kaldı. Bu arada bu kalp yarım değilmiş. Bunu duyan Minecraft oyuncular. Bakın yarım kalp olması için şu pikselin de yarıda olması lazım resmen. Crow. Wrong tutorial. Bu arada Crow bana saldırabilir ha. Ya bu ses ne? Ben bu sesten nefret ediyorum ya. Gerçekten en nefret ettiğim ses olabilir.
Çöl adası. Çöl adası. Ve bunun rengi de sarı olsun. Save. Bam. Hadi. Burası da orman. Çöl adası 2. Oha bu ne? Dım dım bırım bırım. Dım dım bırım bırım. Ama sen de bu kadar kolay olma ya. Vallahi çok kolaysınız. Easy peasy ya. Bir vuruyorsun ölüyorsun vallahi. Bana vuramadın daha demin. O kadar güçlü bir şeyden de ben böyle bir performans beklemezdim yani. Dünyanın en iyi performansı da hayır. Kaç. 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 Bin tekneye, bin tekneye. Geri geri geri. Kaç. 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 Gidecek mi acaba? Ha şurası bakın. Ben burada bir canlı var sanmıştım ya ilk geldiğimde gördüğümde. Şuna bakın, bakın orada bir şey var. Nasıl daha demin gördüğümüz yer mi? Tım tım. Allah! Hayır! Bu ne, bu kim? Hayır yapma ya. Ben bundan nefret ediyorum. Bu ne ya? Allah! Dur. Hadi gel buraya. Oha ama bunda 3 tane hile var. Ben bir taneyim. Ben Türk milliyetçisi. Oha öldüm ya. Yes! Yes! İkisi de gitti. İkisi de gitti. Şimdi aha bu da gitti. Yes. Woo! Deniz kızı mı deniyor? Buna ne deniyor? Şeyli ada. Tamam.
Ne var mı? Çöl adası. Bunu kırayım, ondan sonra bunu kırıyorlar. Kalbini kırıyorlar en iyisi. Allah, sülük var. Sülük. Allah. Abi ölüyor ki bu kendi kendine. Ne sakat bir şeymiş ya. Bay bay sülük. Aa, sülüğün yumurtası çıktı. Dinozor çıkartacağız içinden. Ya sülükten bir tane daha hasar yemedim. Bütün şeylere kaktüslerden yapıyorum. Kaktüsler, sizden nefret ediyorum. Aha. Başka bir ada. Çöl adası 3. Diyeceğim de bu nasıl ada? Garip ada yazayım mı buraya? Aa, bu çok değil mi? Aa, bu iskelet. Ada. Garip ağaçlı ada. Rengi de tam uymuyor bu arada. Rengi böyle bir renk olacak. Tamam, şimdi çok iyi oldu. Yeşil ekran gibi oldu. Eğer yeşil ekran kullansaydım oradaki yazı benim arka planım olurdu. Sülün! Sülün! Çocuğu gelmiş. Çocuğu bile babasından daha fazla hasar verdi ya. Ve annesinden artık. Allah! Öldüm, hayır. Sülük öldürdü beni. Ama bir küçük sülük öldürdü. Küçük küçük. Sen hala yaşıyor musun? Ama buralar çok sülüklü ya. Vallahi sülük. İşte böyle. Çöl adası burada, çöl adası 2 burada. Allah, bir de bir tane bebek sülük. Ya bebek sülükler çok daha hızlı oluyor ya. Biraz. Canları fazla oluyor. Nereden hasar yediğini bile göremiyorsun. Bu ne saçma bir iş ya. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bitiyor olabilir ama daha ev yapacağız diye düşünmüyorum. Çünkü ev yapmak aşırı gereksiz bir iş. Durun. Yoksa Herobrine mi? Tım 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 tım. Artık yaz. Tamam, dibine kadar gireyim mi? Oha, hala görmüyor. Bu kör mü? Aa, bu çerezlikmiş ya. Ben de böyle aşırı güçlü bir şey bekliyordum. Harbiden Herobrine olabilir ha. Ben buraya ne diyeyim? Soğuk ormanlar. Soğuk. Soğuk ada. Soğuk çöl adası. Bam! Ne? Soğuk çöl adası.
<gasps> Mars. Burası da Mars herhalde bu. Oh, başka bir renk dinozor. Başka. Ne? Ha, şurada. Başka bir renk dinozor. <gasps> Bu ne? Mağara. Dım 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 dım. Taş devri. Ben demir devrine geçmişim. Sen hala taş devri yazıyorsun da. Ama hayır. Ama hayır. Ölemem ben burada. Ben rezil olurum burada ölürsem. Tabi doğru da ilk taşımı aldım. Gel buraya. Mızrak ama bu ne ya? Hile var. Ha yine. Allah. Elmas. Diamond. Ya bu petit. Bu elmas. Allah. Creeper. This is. Gel buraya. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Cadı. Ama ben ne yapabilirim ki orada? Ben ne yapıyorum ki? Artık iki vuruşta ölüyorsun. Kolay lokmasın ya sen. Hadi. Bay bay. Steve kafası. La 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 lava. Uuu, zombi kafası. Ya benim kafa koleksiyonum mu olacak? Bu ne saçma bir şey. Worker. Ama okuyamadım herhalde. Öyle okunmuyordur. Bu işe yarıyor. Bu bu arada bayağı işe yarıyor. Tamam geldi. Ya bu yön bulmaya yarıyor da bu şeyde işe yaramaz bilmiyorum yani. Işınlanabiliyorum yani öldüğüm son yere. Yani gidip evimi pusulaya takip edecek halim yok. Masala. Aa, meşale ışığı etrafımıza atın diyor. Diyebiliyorum Minecraft'ın şeyinde. Bu Optifine mı ne öyle zıngır mıngır olunca. Evet. İşte ben Minecraft'ta sadece bunu istiyorum ya. Elimde. Nerede? Ha, şurada. Aa hayır, o kırılıyor. Oha ne? Ama bu kırılmaya başlamış. Canın yarısı kalmış. O kadar adamlar ayı gibi sal. Bu ne be? Ender Pearl sandım ya. Vallahi tozluk kim koymuş? Kim tozluk yazmış oraya ya? Benim daha demir kazmam bile yok. Bence ben demir kazma yapayım. Elmas falan çıkarsa onları alabilirim. Ben hızlandım sanki ya bir. Ama bir şeyler oldu. Ben de bir şeyler. Altı.
Şimdi ben bundan crafting table ne? Crafting table yok mu burada? Şaka mısınız? Minecraft öğreticisi. Buraya iki tane bundan koyduktan sonra acaba bunları böyle sırasıyla koyunca bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. Bakalım nasıl. Bakalım ben başka şeyler yap. Aa dur. Bu hiçbir zırh vermiyor ki ama. Ya bu. Başarımını aldık. Yani bay bay tahta kazma. Merhaba demir kazma. Daha ben daha taş kazma bile yapmadım ya. Allah. Ben hiç böyle beklemiyordum ama. Ben ama hiç böyle beklemiyordum. Ben kendi sorumu yaptım. Bu mağara niye bu kadar ıssız ya? Harbiden bak. Mağara aşırı ıssız. Elmas, diamond, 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 diamond. Ama elmasın içinden böcek çıkmaz ya. Vallahi siz ne canisiniz. Elmasın içinden böcek çıkıyor. Bu ne saçma bir iş ya. Elmassın sen, elmas, elmas. Elma, elma. Elmas nerede elmas? Elmasım nerede? Elmasım yok. Elmasım yok. Aa, bunun içinden elmas çıkıyor bu şey herhalde. Elmas bu kadar küçük bir şey mi? Harbiden diamond bu. Koş. Dım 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 dım. Ama elmas niye bu kadar küçük ya? Durun ya. Aklıma bir şey geldi. Herhalde onların içinde elmas çıkıyor. Ama elmas böyle parçalar halinde veriliyor. Herhalde 9 tanesinde elmas falan oluyor bu. Bu elmas sandım ya. Bu ne? Sen kimsin? Goblin mi bu? Ha? O bu arada ileride bir yerde gelebilir ha. Gelirse hiç şaşırmayın. Yani ben geldim der, yani dedim. Oha! Oo! Elmas gelmiyor. Ejderha mı burası? Ejderha, ejderha, ejderha. Ben yapacağım işe ya. Oha oha. Kaç. Kaç. Ben korkak değilim ama kaçmam lazım. Yoksa öleceğim. Ejderha benim nereme giriyor acaba? Sorabilir miyim? Oha oha. Ha, ha. Ben keşke müzikleri kapatmamasaydım.
Bam bam bam. Hayır yapma yapma. İçinden niye böcek çıkıyor onun? Ben de şu şey sesleri balkon şeyden geliyor sanmıştım ya, dışarıdan. O kadar gerçekçi yapmışlar ki dışarıdan geliyor sandım. Ama Fire Dragon nerede ya? Ejderha nerede? Şimdi ben ev yapacağım. Ev yapmak için de odun kullanmam lazım. Odunda 51 tane var. 51 tane yetebilir. Bu ne? Goblin. E ne işe yaradın şimdi sen? Aa, burada başka bir ev daha varmış. Mıymış? Yokmuş. Öyle bir ev yokmuş. Yok öyle bir dünya. Hoppala. Şimdi ta şu bak şuraya bir yere ev yapacağım. Ben şuraya gösteriyorum. Şeyle gösteriyorum hatta. 3 tane şeyle. Ya benim zombiler burada ama ben bunu öldürmem ki ya. Önce bundan 100 tane ama ben şundan nefret ediyorum. Niye böyle bir şey var ya? Benden rahat gelmez. Oldu. Ne? Işınladı mı o beni? Sen şaka mısın? Aa, ben de böyle hava atıyorum ya, çok gıcık oluyor. Yani şu anlık minyatür bir ev olmasın. Yani büyük olsun. O yüzden böyle. Basit, tamam doğru. Minyatür. Minyatür. Ya sülük var ya büyük ya. Bu ne, bir de böyle çık çık sesler falan çıkıyor. İyi. Şimdi böyle bir evin temelini attık.
Dolandırıcısın. Sen bir dolandırıcısın. Sen bir dolandırıcısın. Ha bu ne? Crippling mi? Crippling ne demek? Aa benim daha yerleri şey yapmam lazım değil mi? Ben ölüyormuşum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ama 6 yeter mi ya? Şunu alayım. Buraya koyayım. Ben şunu çıkarayım. Ha. Ama hadi gel. Oo, oha. Ama şu sineklerden ben nefret ediyorum. Ha bak şunun bu tamam bu. Aa bu ne? Iron Shield. Ha orijinali miymiş? Yaptım ben bir tane. Aa, ben daha kalkan bile kullanmamışım. Nasıl havalı mı? Havalı durmuyor bu arada ya. Ben kazıklanmış olabilirim. Keşke uncrafting table diye bir şey olsaymış. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Evet, bu video bu kadar. <laughs> Tabii sonraki videoda aşağıya gideceğiz. Aşağıdan dolanacağız. Aşağıya bir kat daha yapacağız ve bu katta da aşağıda fırın falan olacak. Ama taş yok mu ya? Taşlar nereye gitti? Neyse. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Bye bye.